Şimdi iki soru var. Birbiriyle paralel soracağım. Çağlayan Samancı diyor ki, doğal olmayan tavuğun benim bedenime zarar vermeyeceğini nasıl düşünebilirim diyor. yirmi dakikada pişen tavuk mu olur diyor. Dün bunun cevabını vermiştik.
Evet.
Yani e, köy tavuğu işte o yedi, sekiz, dokuz yaşına kadar yaşayan bir tavuk. Yani kartlaşmış bir tavuk. Dolayısıyla o tavuk üç saatte pişer, öbürü yirmi dakikada pişebilir. Son derece evet.
Hatta konuğunuz dedi ki, bizim dedi bazen böyle yumurta tavuklarını çalışanlara veriyoruz, çiftliğin sorumlusuydum. <laughs> Demiş ki ya tüp bitiyor, pişmiyor.
<laughs> Dolayısıyla vermeyin diyor.
<laughs> Yani,
Serkan Bostan diyor ki, hocam diyor siz diyor kendiniz rahatlıkla dışarıdan tavuk alıp yiyor musunuz diyor.
kesinlikle.
Kesinlikle yiyorum.
Kesinlikle yiyorum.
Herkese tavsiye ederim.
Bakın bir dünya standardı var. Benim baktığım bütün ürünlerde, tavuk mavuk değil sadece. Bizdeki regülasyonlar, regülasyonlar gıda ile ilgili dünya standartlarında mı? Yani dünyanın regülasyonlarını mı kullanıyoruz? O regülasyonlar bilime dayanıyor mu?
Evet.
Ha, bir bilim insanı olarak o regülasyonlar bilime dayanmıyorsa bunların yöntemleri var. Televizyonda bunu böyle şu yasaktır, şu zararlıdır falan tarzında değil. O yolaklarda ortaya koymak lazım. Herkes sussun diye değil. Ama daha o konuyu anlamadan, çok İlber Ortaylı'nın güzel bir şeyi vardı. Böyle yarım bilgiyle hani bir şeyler <laughs> söyleniyor ya, şöyle bir şey söyledi. E, Faust'u da biliyor, Goethe'yi de biliyor da kimin kimi yazdığını bilmiyor dedi. <laughs> Hakikaten çok güzel bu.
Evet.
Yani yarım bilgiyle herkesin uzmanlık alanı var. Yani benim alanım toksikoloji. kırk iki yıldır bunda çalışıyorum. İşte e, Ali Esat Karakaya adımı yazdınız. E, internette baksınlar ne işler yapmışım.
Uluslararası literatürde derya gibi makale çıkıyor.
Ne, yani ne yapsın, ne yaptığıma baksınlar.
Evet.
Ne yaptım?
Evet.
E şimdi bu benim alanım. Ben şimdi e, işte çocuk cerrahisinde bir şeyler söylemeye kalksam çuvallarım. Hadise bu.
Evet.
Herkes kendi işle meşgul olduğu zaman, veteriner arkadaşımız var, bu işin yetiştiriciliğini biliyor. Onun sözüne inanılmıyor. Olsa olsa böyle denen bir söze inanılıyor.
Peki.